Mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Barış, huzur ve esenlik getirmesini temenni ediyorum. Bildiğiniz üzere bayramlar dayanışmanın, kaynaşmanın, barışın, hoşgörünün simgesidir. Biz de bu bayramda bu hoşgörü ve kardeşlik duyguları içerisinde taraftarlarımızla birlikte, davetlilerimizle birlikte camiamızın önde gelen kurum ve kişileriyle bir kez daha beraber olma şansını elde ettik. Sezon başından beri söylediğimiz gibi zaten bir başarı varsa ekip halinde biz bize yeteriz mottosuyla çıktığımız başarıyı hepimizin sahipleneceği ortak bir başarı olarak nitelendiriyoruz. Ama geldiğimiz noktada başarılı olmak artık birçok sorumlulukları da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla hepimizin sorumluluğu daha çok arttı. Camianın sorumluluğu arttı. Şehrin sorumluluğu arttı. Sivil toplum örgütlerinin sorumluluğu arttı. Siz basın mensuplarının sorumluluğu arttı. Bunun idraki içerisinde yine kenetlenmek durumundayız. Bu vesileyle hazır sizi bulmuşken başkanımızın da bütün camianın bayramını kutladığını, her birini ayrı ayrı tebrik ettiğini ve nice başarıları beraber kutlamak istediğini beyan eden ifadesine de ben de aracılık etmiş olayım. Hepimize, hepinize iyi bayramlar diliyor. Ve buradan hareketle de zaman zaman başkanımızın verdiği demeçlerde konuyu bütünüyle değerlendirmek gerekirken kısır bir değerleme yapmanın doğru olmadığını ifade etmek istiyorum. Somut örnek olarak vermek gerekirse başkanımızın her zaman söylediği bir şey var. Ben bu takımı bulunduğu noktadan alıp bugünlere getirdiysem sadece sahip olarak, sermayedar olarak getirdim. Ama bu takımın sahibi, sahipleneni başta taraftarlarımız olmak üzere bütün camia ve şehir olmalı. Onun için başkanımızın zaman zaman oluşan feryatları şehrin Samsunspor'un bulunduğu noktaya Geldiğinde artık iş bitti değil, sorumluluğumuzun daha arttığını bilerek ve o bilinç içinde daha çok destek olmamız gerektiği yönündedir. Olmamız gerektiği yönündedir. Bunun içerisinde bütün sivil toplum örgütlerini sayabilirsiniz. Mülki amirleri sayabilirsiniz. Şehrimizin ilçe belediyelerini, merkez belediyeyi sayabilirsiniz. Büyükşehir Belediye'yi sayabilirsiniz. Ticaret Sanayi Odası'nı sayabilirsiniz. İş dünyasını sayabilirsiniz. Burada yapılmıyor değil. Hep desteklerini bugüne kadar sağ olsunlar yaptılar. Ama bakınca geldiğimiz noktada bu takım artık Avrupa'da mücadele edeceğine göre seviyemizi yükseltmemiz gerekiyor. Bu seviyeyi yükseltirken de dün yapılanlar yetmeyecek arkadaşlar. Bu işin tercümesi bu. Bu yetmeyecek, daha fazla destek olunması lazım. Daha fazla işbirliği içinde olmamız lazım. Yoksa burada kırgınlıklara, küslüklere asla yer vermememiz lazım. Her gün yeni bir dünya kuruluyor. O dünyada biz de yerimizi almamız lazım. Yeni şeyler söylememiz lazım. Bunu da bayram vesilesiyle gündemde çok da yer bulduğu için ifade etmek istedim.
Ottoman'a mı?